Periyodik tablonun gizli kahramanları. Toplam 17 adet nadir toprak elementi teknolojinin kalbinde yer alıyor.
Doğada genel anlamda bulunması farklı farklı yerlere dağınık şekilde olduğu için nadir olarak ifade edilen bir element türü olarak nitelendirilebilir. Aranması, bulunması, bulunduktan sonra üretilmesi ve zenginleştirme süreçleri, yani arıtılma süreçleri bir hayli yoğun.
Nadir toprak elementleri kullanıldıkları metalleri daha dayanıklı, hafif ve güçlü hale getiriyor. Özellikle manyetik özelliklerde büyük artış sağlıyor.
Savunma sanayinde jeostratejik açıdan düşündüğünüzde ve güvenlik açısından düşündüğünüzde akıllı mühimmatlardan güdüm sistemlerine, radar teknolojilerinden lazerlere ya da savaş uçakları ve füzeleriyle alakalı ısıya dayanıklı bütün motor parçalarına kadar tedarik zincirlerinin her yerinde kullanılıyor. Bunun yanı sıra yenilenebilir enerji alanında da elektrik motorlarda, bunun yanı sıra rüzgar türbinlerinde gibi birçok farklı alanda yine LED, LCD ekranlarda da yine aynı şekilde kullanılıyor. Tıbbi uygulamalarda nadir toprak elementleri büyük önem arz ediyor. Dolayısıyla çok stratejik bir pozisyonu bulunmakta nadir toprak elementlerinin.
Fosil yakıtlara olan bağımlılığı azaltıyor. İklim değişikliğine karşı büyük rol oynuyor. Nadir toprak elementleri geleceğin yeşil enerji kaynaklarının kalbinde bulunuyor. Bugün dünyanın en büyük üreticisi Çin olarak biliniyor. Çin'in ardından en büyük rezerv alanı ise Türkiye'de bulunuyor.
Türkiye'de nadir toprak elementleri açısından hem önemli bir potansiyeli olan ve bunun yanı sıra kanıtlanmış rezerv anlamında da ciddi anlamda bir kabiliyeti olan güçlü bir ülke. Özellikle Eskişehir'in Beylikova ilçesinde yapılan keşif akabinde ki Beylikova'daki saha sahip olduğu, tabii bu sahadaki potansiyel daha da geliştirilebilir. Şu an için açıklanan rakamlara göre neredeyse 700 milyon tonluk kaynağıyla Çin'deki en büyük nadir toprak elementleri potansiyeli ihtiva eden sahadan sonra dünyadaki en büyük ikinci saha niteliğinde karşımıza çıkmakta.